Yerini tam böyle çok da bozmadan heykeli okunabilecek bir yer.
Ünye Kültür Sanat Konağı'nda dört mezun aşamadaki öğrencimizin ve daha önce mezun ettiğimiz bir öğrencimizin eserlerinden oluşan bir sergi düzenledik. Sergide Ünye taşı yontuldu. Buradan, yani Ünye'den Üntaş'ın öğrencilere verdiği taşlarla düzenlenen bir sergi. Burada öğrencilerimiz kendi konseptlerini gerçekleştirdikleri çalışmaları sergileme olanağı buldular. Malzeme olarak Ünye taşının kullanılması ve bunun Ünye'de bir kültür sanat konağında sergilenmesi bizler için de çok memnun edici oldu. Sergimiz yirmi otuz Mayıs tarihleri arasında açık kalacak. Ünye taşı diğer taşlara göre daha yumuşak bir malzeme. Sergide örneği yok ama bir de koyu kil renginde, yani kırmızımsı bir taş daha var. Ünye taşı elde yontulabilen bir taş, yumuşak bir taş, mermere oranla daha el aletlerini rahatlıkla kullanabileceğimiz bir, yani diğer taşlarda da tabii ki el aletleri kullanılıyor. Biz burada atölye imkanlarımız dahilinde hiç makine kullandırtmadık. Çocuklar burada hem çekiç sallamayı öğrendiler, hem işte malzemenin diğer olanaklarını görebildiler. Hangi enstrümanları ne, ne şekilde kullanabileceklerini deneyimlemiş oldular.
Bugün burada Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin restore edip Ünyelilerin hizmetine sunmuş olduğu Kültür Sanat Konağı'nda kıymetli öğrencilerimizin on iki eseriyle bir sergi açılışını gerçekleştirdik. Bu serginin aslında temel çerçevesine biz Ünye taşını oturtmayı hedefledik. Çünkü Ünye taşı yörenin taşı ve Bugüne kadar da geleneksel anlamda mimaride kullanılan bir taş olarak biliniyor ve yörede bu bağlamda mimari üzerinden şekillenmiş bir taştır. Ama biz bugün burada şunu gösteriyoruz ki uzun zamandan beri bu taşı çalışıyoruz ve bunun sadece mimari ve inşaat malzemesi olmadığı, aynı zamanda estetik bir ürün olarak, bir sanat nesnesi olarak insanlarla bulaşa, buluşabileceğini biz ortaya koyuyoruz. Ve dolayısıyla bu bağlamda hem yöresel anlamda, ekonomik ve kültürel bağlamda bu taşın değerini ortaya koyup bu taşa yeniden bir değer biçmek amacımız. Bir taraftan da gelecek kuşakların aslında bu taşı nasıl şekillendirip ve değerlendirebileceğinin bir olanağını sağlamak. Dolayısıyla burada hem artı değeri oluştururken hem de sanatsal değeri, ikisini bir arada gerçekleştirmiş oluyoruz. Ve te, benim temennim, ümit ederim ki bu taşın kıymeti daha fazla bilinsin ve bu taş sadece bir inşaat malzemesi olarak değil, hem endüstriyel ürünler açısından hem sanatsal ürünler açısından daha fazla değerlendirilebilen ve yöreye de ekonomik olarak katkı sağlayan bir taşa dönüşsün. Bu sadece ekonomik olarak mı dönecek? Aynı zamanda bizim öğrencilerimize de belki buradan yeni ufuklar, yeni kapılar açılacak ve bir iş olanağı, bir kendi ekonomilerine katkı olanağı sağlayacaktır. Bu nedenle biz bunu önemsiyoruz. Ümit ediyorum ki ileride bunun daha geniş çaplısı, atölyelerin oluşabileceği, hatta bu yöreden geçerken Karadeniz, çünkü aynı zamanda Ordu turizmin merkezi, bu taştan ürünlerin üretilip belki de yoldan geçenlerin günübirlik yaşantılarına Ordu'dan götürebilecekleri küçük hatıraların, küçük objelerin üretebileceği bir ortama dönüşür. Bu da dediğim gibi bizim öğrencilerimize de aynı zamanda bir iş olanağı ve ekonomik bir katkı sağlayacaktır. Önemli olan zaten ülkemizin bu güzide maden değerlerini bir şekilde değerlendirebilmek. Burada da biz bunu küçük dokunuşla başlıyoruz. Umarım dediğim gibi gelişir, büyür ve yöreye bu anlamda bir katkı sağlar.
Taş atölyemizde ünye taşlarıyla çalışma yapmaktayız. Heykel çalışmalarımız vardır. Öncelikle yontması zor biraz taş olduğu için. Yontu yaparken murç kullanıyoruz. En son aşamasında zımpara kullanıyoruz. Bu şekilde şu an makine kullanmıyoruz. Tamamen el emeği olarak kendimiz çekiç, murç bu şekilde aletlerle tek tek işleyerek yapıyoruz. Bizde başlangıç aşamasında çok zor oldu. Taş sonuçta ister istemez insanın gözünü de korkutuyor. Ama ünye taşının şöyle bir özelliği var. Yontu açısından çok basit ve kolay yontulma şeyi var. Özelliği var. Mermer gibi zorlamıyor insanı. O yüzden Biz öğrencilik dönemimizde ilk aşamamızda e, acemiliğimizi bununla atmamız çok iyi oldu. Bize daha öğretici oldu. Ya bıktırmadan, bıkmadan yapıyoruz, ilerleyebiliyoruz. İlerlememizi, ilerlediğimizi gördükçe yapmaya devam ediyoruz. Genelde hep bir e, düşünce gücü oluyor insanın, kendi hayal gücü oluyor. İster istemez bunu mesela nasıl bir kalıba koysak da insanın düşünce gücüne gidiyor yani. İstemesek de kendimizden bir şeyler katıyoruz ister istemez. Mesela o anki psikolojimiz bile yaparken heykeli o kadar çok etkiliyor ki. Yani bir murçu vurduğumuzda o anki ne düşünüyorsak onun izi orada kalıyor, taşta kalıyor. Ee, ondan sonra şey, sinirimizi de atıyoruz mesela. Geliyoruz böyle çok sinirlendiğimizde geliyoruz, bunu işleyerek sinirimizi orada atabiliyoruz, heyecanımızı orada. Yani her şeyimizi taşa veriyoruz, bırakıyoruz yani. Genelde yani öğrenme aşamasını geçtikten sonra tabii ki de daha kolay oluyor işlememiz. Yani bir hafta, iki haftayı buluyor yani düzenli çalışırsak bir haftada yapılabiliyor böyle küçük e, minyatür işler.
Konu ne biliyor musun? Konu piyanonun sesi değil, tuşesi.